Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft yeni serisine hoş geldiniz.
Thank you.
Hemen şöyle hop hop hop. Alayım hepsini. Şuraya bir tane bırakayım. Şöyle. Tamam. Şeyi ben gördüm çünkü videoyu başlatmadan önce bir ben kendim böyle öylesine oynuyordum. Yandan video çekmek istedim ve ben de kayıta başladım. Saman balyası istiyorum. Şimdi her eve bakıyoruz. Benim yatağım var mıydı? Ha dur. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Tamam, hepsi yetti. Şöyle saman balyalarını oraya. Bedavaya yatak. Aa, demir golem orada çok iyi. Demir golemi kesmeden olmaz. Demir golemi kesip kaçacağım. Aha, vurdum. Şöyle şöyle uzaklaşayım ondan. Şimdi ben birazcık yapamıyorum. Bu kadar yeterli. Tamam. Ucuz atlattık. Çok iyi olacak. Demir almak çok güzel be. Bakayım. Abi 3 tane cidden. Arkadaşlar bu oyun vallahi kafayı yemiş. Kalkan yapacaktım ama kova da yapacağım ya. Yetmedi. Hı. Tamam.
Yanıyor. Yana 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 yana. Başta bu şarkıyı kendim ürettim. Like atmayı unutmadınız değil mi? Aşağıdaki kırmızı abone tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Like attınız mı? Ama like attığınız için teşekkürler. Ya da ondan daha önemli bir yönü. Nam nam yemekler. Özür dilerim. Oh.
A few moments later.
Çok iyi. Bu eve girmem lazım. Burası bayağı büyük, kesin sandık olmalı derken çıktı bile. Wow. Alayım her şeyi. Bir tane de güven alayım. Çünkü elimdeki yatağı kırdım da. Tek de böyle güvenemedim. Yok. Abi bu adam buğday tohumlarıyla ne yapıyor? Sopayı ben aslında ne yaparım ki? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.